Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün arkadaşımla birlikte P U B G Mobile Wow çekiyoruz. Niye otuz bir çekmiyorsun diyenlere. <laughs> Tamam tamam. Vay ananım. Neyse, karşı takımdan olduk. Aynı takım değildik dostum. Arkadaşımla birlikte WoW çekiyoruz. Neden ee, Erangel, Livik gibi şeyler çekmiyorsun diyenlere. Arkadaşlar mod yok. O yüzden ben de otuz. <laughs> Senin ben spreyini yapayım Yiğitan ya. Öf. Yuşa öl la. Canına bakayım mı lan bir?
Hemen.
<laughs> Helal lan. S iki G'ni deliyiz oğlum biz. Çok da önemliyiz ya. Ya amcamın oğlu ya. Ay Yuşa'ymış lan, pardon Yuşa. Yusa du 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 du. Yuta akak koçiye yam yam yam.
Hadi F B.
Kadıköy. Arkadaş bul beni. <laughs> Ben de Fenerliyim. Arkadaşım Kadıköy'e gitti. Fenerbahçe tadı iyi miydi kardeşim? Elbet bir gün. <laughs> Bir gün her şey çok güzel olacak. Selamun aleyküm ezgebotana. Gel gel aman aman. Ya Yuşa bir sussana. Sen bana demek şey atıyorsun ha, G-Molotov. Ben de sana pan pangoji bombasını atıyorum. Nasıl gelmedi anlamıyorum. Ananı satayım. Ben niye buraya geldim? Ya bu takılmanın da amına. Yuşa bir susam. Kanka neredesin? Bebek. Ya var ya ananı. Tek iş var. Ya bu niye takılıyor ya? Şükür. Adam öldü ayol. Ne oldu? Bir an zıplıyor zannettin amcamın oğlu. <laughs> Artık oyun öğrettiğin hagan senin yeniyordur.
Kanka ölme var ya ah. Kanka çıkar o kafanı. <laughs> Ya. Öl artık amcamın oğlu, öl öl aman oğlu. Bravo beyler, bravo bravo bravo. Ne polis değil Milano. Kim geliyor? Ee, şimdi ben nane yemedim mi? <laughs> Şükür. <clears throat> Yuşa bitir. Yuşa bitirmezsen gaysin. Arkadaşlar Yuşa gaymiş. <clears throat> Atla var ya. Ha, gelmedi ki mal. Ay kör oldum ayol. Seninkinin canı ne kadar şu an? Bu kadar. <laughs> Aga sen nasıl ölmedin ya? Hocam bir G bombası, pangoci bombası gelmez. Ay çok öldüm. Çünkü canım yok. Yuşa siz gelseniz şu an alırsınız ha beni. Kör oldu. Sen şöyle yat aşağı. Ananın am. Helal be. Hocam bir nefes aldınız. Hocam Prime mı açılıyor? Yuşa hoca şişko. Oynaya limon şak şaka. <clears throat> Enerjimizi fullleyelim dostum. <laughs> Kanka senin oyuncu var ya. Kaç. Nasıl gelmedi be? <laughs> Kaldır kanka.
Gülüş abi sakin olalım ya. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol lan. Anne var. Sen bana evin adresini versene. Onların evindeyim. Kanka ölme var ya. Ay öldüm. Vallahi öldüm. Ya ben bunun var ya anasını avradının am... Anası kaç. Amına koydum. O nasıl bir şey ya? O, o nasıl molotof ya? Gelme. Gelme üstüme gelme. Sen var ya amına. İki kişi geliyorsunuz amcamın oğulları. Komik bir yarı. <laughs> Ya bak yeter. Canım yok. Kadıköy F B. Aneyin amına. Gel gel. İki kişi geliyorsunuz amcamın oğullarının anasını. Tövbe estağfirullah. Yuşa bir sakin ol lan. <laughs> Anam küfür etme lan piş. Abimiz iki parmak skill yapıyor be. Bakayım. Helal be, helal be. Adam yapıyor. Kaç kilo var? dokuz. Bugün evde yokuz. Kör oldu. Ya aga sen nasıl ölmüyorsun ya? Adamın canı kaç şu an? Yuh. Senin atacağın bombalarını, yürüyeceğin şeklin, anasına, avradının, amcasının, ebesinin. Ya! Baba kurban senin yapacağın işin ben te ananın avradının amına koyayım. Duvar arkası sık ya. O neyin amına? Kadıköy F B. Bir, sen, ben sana bir şey demeyeceğim. Senin Allah belanı versin çocuk.
<laughs> Hocam erken atın erken alın. Hocam geç atın. Er... Ya sen şimdi niye ya ya jiroskop! Ama adama ben bayılttım. Puanım var lan uç. Öldür artık. Öldür artık. Öldür artık. Bizimki bot. O anayın amına koy. <laughs> Ben şu an az önce gerçek maçta olsa gene ölmüştü. Ya bu sen miydin amcamın oğlu? <laughs> Yuşa kim diye soranlar varsa adaşım. Yani arkadaşım. Yar beline beline sarılamam. Ah geceden duramam. Salıyorum ya. Bizimki oynamayı bilmiyor ki aga. Al. Neyse şu bari şurada bitireyim de. Yuşa hayırlı olsun kardeşim benim. Ya senin açacağın yerin amca. Ellere düş. Arkadaşlar video burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Ben birazdan bunun arasına. <laughs> Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.